Evet saygıdeğer hemşehrilerimiz ve takipçiler, böyle çat kapı İbrahim Ağa'yı ziyaret ettik. Burada kemer evde gördüğümüz gibi ötmede sobayı yakmış, keyif çatıyor. Evet, peşin satıcılar gibi de herhal bugün yemeği hak etmiş. Ne yaptın İbrahim Ağa?
Aynen öyle. Damı kuredik, kapıları kuredik. Gerçi çatılı illeri şey yapmıyor da kemerlerin üstü malum boş. Yani spor olsun, ter atak. Kendimiz biliyorum, ben boş durmayı pek sevmem.
Doğru söylüyor.
En azından bir ter attık yani.
Sıcak sobada çayı kaynattık.
Aynen öyle.
Ateşte patatesleri közledik.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah böyle güzel de bir hava var. Buradan iyi derler ya, piknik mi diyelim, neyse nostalji mi diyelim, güzellikler diyelim. Evet, e, stres de kalmıyor değil mi? Bir haftalık şey ya.
Ay, bo.
<laughs>
Bizim şeyimiz bura. Stres atma yerimiz burası yani.
Evet, evet. Evet, buradan ölçmelerin arasından eski ata yurdundan ateşlerin yanından kışın sıcak.
Ya, ya. Yazın serin, kışın sıcak. Sobayı hafif bir parlattın mıydı fırın gibi oluyor.
Evet.
Yazın da çocuklar buradan çıkmıyor, serin oluyor.
Serin oluyor değil mi?
Yani daha doğrusu biraz yıktırak falan yok dedim. Ben yıktırmayacağım. Millet üst üste kemer ev arıyor dedim.
Aynen doğru.
Nostaljik olarak kalacak dedik.
Kalsın kalsın kalsın. Ben yaptırmaya çalışıyorum ama yaptıramıyorum.
Heh.
Ustası yok, şeysi yok elhamdülillah. Bunların kıymetini bilmek lazım, sahiplenmek lazım.
Yani.
Bu anlamda sen de güzel sahipleniyorsun. Evet, buradan bütün dostlara selam verelim mi?
Selam, selam.
Hadi eyvallah.